Merhaba arkadaşlar, ben Mustafa Rüçhan Pekcan, Yalova Üniversitesi Altınova Meslek Yüksekokulu Müdür Yardımcısıyım. Çanakkale 18 Mart Üniversitesi Su Ürünleri Mühendisliği bölümünden mezun oldum. Kastamonu Üniversitesi'nde yüksek lisansımı yaptım. 2019 yılında Yalova Üniversitesi'ne başladım ve halen müdür yardımcısı olarak görevime devam etmekteyim. Yalova Üniversitesi Altınova Meslek Yüksekokulu Yerel Yönetim, Tersan Tersanesi ve üniversitemiz işbirliği çerçevesinde başlatılmış bir projedir. Altınova Meslek Yüksekokulumuzda Sualtı Teknolojisi Programı, Gemi İnşa Programı ve Kaynak Teknolojisi Programı olmak üzere 3 programımız bulunmaktadır. Kaynak Teknolojisi Programı'nda yerel yönetimin desteğiyle Halk Eğitim Merkezi'nde bize tahsis ettiği yerde biz kaynak eğitimlerini veriyoruz. Yine işbirliği çerçevesinde Tersan'la yaptığımız çalışmada da bize yine kaynak makinesi gibi teknik donanımları bize sağlıyor. Akademik kadromuzda 13 hocamız vardır. Hocalarımızın çoğunluğu özel sektör tecrübesi olan hocalarımızdır. Ve bunların tecrübelerinden, yıllarca edindiği tecrübelerden biz burada eğitimler sırasında yeteri kadar faydalanmaktayız. Laboratuvarımız marka projesi kapsamında oluşturulmuştur. Tersanelere yönelik olarak onların ihtiyaçları doğrultusunda test merkezi olarak çalışmaktadır. İleri yönelik de daha detaylı çalışmaların yapılacağı bir alan oluşturulacaktır bununla ilgili olarak. Öğrencilerimiz mezun olmadan önce 30 iş günü mesleki staj yapmaktadır. Bu stajlarını tamamladıktan sonra mezun olabilmektedirler. Staj konusunda da bu 30 gün yapacakları mesleki staj konusunda da biz öğrencilerimizi gerekli yönlendirmelerimizi yapıyoruz. Ama takdir ettikleri, istedikleri durumda da kendi buldukları yerde stajlarını yapabiliyorlar. Kaynak teknolojisi programımız ve gemi inşa programımız eğitimlerini 3+1 olarak yapabilmektedir. Bununla ilgili olarak 2. sınıfın 3. dönemi veya 4. dönemi olarak bu eğitimlerini almaktadır. Gemi inşa programımızdan mezun olan öğrencilerimiz mekanik atölyeler, tersaneler ve tasarım stüdyolarında çalışabilmektedirler. Kaynak teknolojisi programı öğrencilerimiz mezun olduktan sonra makine imalatı, otomotiv, ulaşım ve sektörün gerektirdiği birçok alanda çalışabilmektedirler. Meslek Yüksekokulumuz iş garantili bir meslek yüksekokuludur. Bu kapsamda mezun olan öğrencilerimiz işbirliği çerçevesindeki tersanelerde İşe başlamaktadırlar. Bunun haricinde arzu eden öğrencilerimiz kendileri iş kurmak istediğinde de taşeron firma olarak bu tersanelerle birlikte çalışabilmektedir. Yalova Üniversitesi yeşili, doğası ve maviliğiyle birçok kişiyi kendine çeken bir ilimizdir ve İstanbul, Bursa ve Kocaeli gibi büyük kentlerin ortasında merkezi bir konumdadır. Bu yüzden Yalova Üniversitesi tercih edilebilir bir üniversitedir. Yalova Üniversitesi Altınova Meslek Yüksekokulu'nu tercih edecek öğrencilerimize başarılar dilerim.